Herkese merhaba. Bugün size Aksaray Merkez'de sınav güzergahımız nasıl, sınav güzergahımızda nerelerden gidiyoruz ve nelere dikkat edeceğiz, bunlarla ilgili bir video çekeceğiz. Biliyorsunuz Aksaray Merkez'de sınav güzergahında belli başlı değişiklikler oldu. Yolda genişletilen yerler var, ışık koyulan yerler var. Güncel haliyle 24.10.2024 tarihinde bugün nerelerde ne yapmamız gerektiğini size anlatmaya çalışacağım. Geldik. Sınav giriş kağıdımız, kimliğimiz kontrol edildikten sonra motor kaputunun içindeki ve bagaj kapağının içerisindeki parçaları saydıktan sonra lastiklerimizi kontrol ettik. Aracımıza bindik, kemerimizi taktık ve aracımızı çalıştırıyoruz. Işıklar sönünce marşa basacağım. Evet, aracımı çalıştırdım. Araç içerisindeki sorulan soruları cevapladıktan sonra vitesimi 1'e alıyorum. El frenini indiriyorum. Ve sol sinyalimi verip sol tarafımı kontrol ediyorum. Gelen giden var mı? Sol tarafımdan gelen giden yoksa pazarın içinden yavaş bir şekilde, kontrollü bir şekilde çıkıyorum. Evet, sınav gününde burası biliyorsunuz yoğun oluyor. Birçok araç oluyor. Burada tamamen ayağınız debriyajda olsun. Her an duracakmış gibi. Önünüzde araçlar olacak çünkü. Her an duracakmış gibi hareket ederek yavaşça park yerine doğru ilerliyoruz. Evet, sol sinyalimiz açık. Sağ taraftan gelen trafiği kontrol ediyoruz. Müsaitse eğer yolun sağına doğru dönüyorum. Evet, sol sinyalimi verdim. Tekrar paralel park alanına doğru gidiyorum. Evet, burada paralel park yapıyoruz. Paralel park yaptıktan sonra paralel parktan çıkıyoruz. Ve ileriden sola dönerek rampaya doğru devam ediyoruz. Birinci parkurumuz paralel park. Evet, sol sinyalimi verdim. Sağ taraftan gelen trafiği kontrol ediyorum. Gelen kimse yok. Sol taraftaki trafiği de kontrol ediyorum. Gelen kimse yok. Yolun sağına doğru dönüyorum. Evet, sol sinyalimi verdim. Tekrar aynamdan kontrol ediyorum. Gelen kimse yok. Serbest. Rampaya doğru sol tarafa doğru dönüyorum. Evet, rampa biliyorsunuz iki araçlık bir yer. Sağa ya da sola yanaşıyorum. Aracın ön tarafı dubaya geçmeden duruyorum. Ve burada rampada kalkışımı yaptıktan sonra devam ediyorum. Rampada kalkarken sol sinyalimiz açık olacak.
Evet, buradan sola dönüyoruz. Sola dönüşler her zaman geniştir bildiğiniz gibi. Yani yolun sağına doğru dönüyoruz her zaman. Yolun sağına doğru döndüm. Evet, buradan sağ tarafa dönüp ana yola çıkacağız. Evet, burada gördüğünüz gibi önümüzde araç olduğunda durup yolu kontrol edip vitesimizi her zaman birinci vitese alıyoruz. Kalkış vitesimize. Yolun sol tarafını kontrol ediyorum. Evet, gelen giden yok. Çıkışıma engel olacak bir araç yok. Burada çıkarken arkadaşlar her zaman sağ şeride çıkacağız. İlk önce sağ şeride çıkacağız. Aracımız hızlandıktan sonra ileriden sola döneceğimiz için sol sinyalimi veriyorum. Arkadaki yolu, şeridi kontrol ediyorum ve sol şeride doğru geçiyorum. Sol sinyalimiz açık olsun burada. Arkadan gelen araçlar da sola döneceğimizi görsün. Evet, buradaki dönüşten dubaları geçince sola doğru dönüyorum. Burada dönerken arkadaşlar gayet yavaş, hızınızı 20'ye kadar düşürüyorsunuz. Ve karşı taraftan, bu sağ taraftan gelen trafiği kontrol ediyorsunuz. Eğer yol müsaitse yolun sağına doğru dönüş yapıyorsunuz. Yolun sağına doğru döndüm. Burada sağ şeritten devam ediyoruz. Üçüncü parkurumuz olan 25 metre geri geriye giriyoruz arkadaşlar. Buradan sağ sinyalimizi verip 25 metre geriye geriye girip 25 metre geri geri parkurumuzu yaptıktan sonra parkurdan çıkarken arkadaşlar komisyonumuzu arabaya alıyoruz ve sol sinyalimizi verip sağ şeride doğru, yani şu an bulunduğum şeride doğru çıkıyoruz buradan. 25 metre geriden çıktıktan sonra dördüncü parkurumuz olan L parka doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kasislerde hızımızı 20'ye düşürüp vitesimizi 2'ye alıyoruz. Maksimum 20 olacak hızımız kasislerde. Evet, şu sağ tarafta gördüğünüz dubaların içerisinde bir otobüs var. Burası otobüs ve tırların L parkı. Burası bizim değil. Bu araçların olduğu yer araçların birinci L parkı. Sağ taraf. Buraya boşsa eğer gireceksek sağ sinyalimizi verip giriyoruz. Evet, bu aracın girdiği yerde ikinci L parkımız. Buraya gireceksek eğer sağ sinyalimizi verip giriyoruz. En sonki dubaların arası da üçüncü L parkımız. Sağ sinyalimizi verip burada L parkımızı yapıp tekrar L parkınız bitince sol sinyalinizi verip sağ şeride doğru, bulunduğumuz şeride doğru çıkıyorsunuz. L parktan çıktıktan sonra kalan son parkurumuz ani fren.
Ani fren için de komisyonumuz komut verdiğinde sağ şeride geçelim, ani fren yapacağız dediğinde sağ sinyalimizi veriyorsunuz. Sağ şeride geçiyorsunuz. Hızınız 30'a geldiğinde ani fren yapıyorsunuz. Ani fren yaptıktan sonra sol sinyalimizi verip yolun sağ şeridine doğru, şu anki bulunduğumuz şeride doğru çıkıyoruz. Ve artık güzergahımız burada başlıyor. Evet, ilk ışıklara geldik. Orta şeride doğru geçelim. Buradan düz devam ediyoruz arkadaşlar. Nereye kadar? İkinci ışıklara kadar. Şu an birinci ışıklarda duruyoruz. İkinci ışıklara kadar devam ediyorum. İkinci ışıklardan sağa döneceğim. Pazar pazarına doğru gideceğim. Işıklarda dururken vitesinizi 1'e alın. Kalkışa hazır olsun aracınız. Sarı yandığında freni bırakıyorum. Gaz veriyorum ve kalkışı gerçekleştiriyorum. Evet, sarı yandı. Gaz verdim. Debriyajımı kontrollü bir şekilde kaldırıyorum. Hızım yükseldikçe vitesimi artırarak devam ediyorum. Evet, burada bir yol çalışması var. Bu tarz durumlarda gayet yavaş ve kontrollü bir şekilde araçları da kontrol ederek yolumuza devam edebiliriz. Tekrar sağ şeride geçiyorum. Yolun sağından devam ediyorum. Kasiste hızımı düşüreceğim. Vitesim 2 alıyorum ve devam ediyorum. Evet, önümde bir engel var. Ne yapacağım? Hemen sol şeridimi kontrol edeceğim. Sol sinyalimi vereceğim. Kendimi sol şeride doğru atacağım. Evet, sol şeritten devam ediyorum. Önümdeki engel geçti. Sağ sinyalimi veriyorum. Sağ şeridimi kontrol ediyorum. Ve tekrar yolun sağına doğru geçiyorum arkadaşlar. Şerit değiştirirken yapmanız gereken ilk önce sinyal vermek, sonra aynadan şeridi kontrol etmek, omuz üstü bakışla yanımızda kontrol ederek müsaitse eğer şeridimizi değiştirebilirsiniz. Şerit değiştirirken sinyal vermeyi unutmayın arkadaşlar. Sinyal vermeden şerit değiştirirseniz bu bir kalma sebebi. Güzergahta nelere dikkat edeceğiz arkadaşlar? Hız sınırımız 70. 70'e geçmiyoruz. Sağa sola dönerken, şerit değiştirirken sinyal vermeyi unutmuyoruz.
Yaya geçitlerinde, kırmızı ışıklarda trafik kurallarına uyarak, takip mesafesini koruyarak, güzergahın dışına çıkmadan, güzergahı ezbere biliyor olmanız lazım. Güzergahın dışına çıkmadan dolaşıp geldiğinizde, çarşamba pazarının içerisine girdiğinizde sınavınız bitiyor zaten. Evet, düz devam ediyorum. Hala ikinci ışıklar gelmedi. Evet arkadaşlar, hızımız düşük olduğu için her zaman sağ şeritten devam ediyorum. Bu şekilde önünüzde araçlar olabilir. Sol sinyalinizi verip hafif sola kayarak yolun sağından devam edebilirsiniz. Evet, ileride ışıklar göründü. Işıklardan sağa döneceğim. Evet, ışıklara yaklaştım. Sağ sinyalimi verdim. Hızımı 20'ye kadar düşürüyorum arkadaşlar. Dönüşlerde her zaman hızımızı 20'ye kadar düşürüyoruz. Vitesimizi de 2'ye alıyoruz. Hızımıza uygun vitese. Burada sağa dönüş serbest gördüğünüz gibi. Burada yolun sol tarafını kontrol ediyorum arkadaşlar. Benim dönüşüme engel olacak herhangi bir araç yoksa yolun sağ şeridine doğru dönüyorum. Evet, burada orta şeride geçmeniz her zaman için sizin avantajınız olur. Orta şeritten devam edip gidebilirsiniz. Sağ şeritte araçlar park etmiş oluyor burada. Orta şeritten devam ediyorum. 3 şeritli bir yol burası. Şimdi ikinci ışıklardan sağa döndüm. Pazar semt pazarını görene kadar düz bir şekilde devam edeceğim. Pazar semt pazarını geçtikten sonra göbekten U yaparak tekrar bu yöne geleceğim. Pazar günü sınava girecek arkadaşlar. Pazar pazarı var diye stres olmayın. Eğer önünüzde bir engel varsa kendinizi sol şeride atıp hızınızı düşürüp kontrollü bir şekilde devam edebilirsiniz. Yolda hızınız minimum 50 olursa düz yollarda, sınavda biliyorsunuz 35 dakika süre var kalmamanız için. Evet, yeşil yanıyor şu an. Devam edebilirim. Evet, sarı yandı, hemen frene bastım. Debriyaja bastım. Aracımı durdurdum. Işıklara dikkat edin arkadaşlar. Sarıyı gördüyseniz eğer hemen frene basın, hızınızı düşürün ve aracınızı durdurun. Aracımı durdurdum. Birinci vitesimi aldım. Hazır bir şekilde bekliyorum. Eğer ayağınız arkadaşlar ışıklarda yorulursa eğer vitesinizi boşa aldıktan sonra debriyaj pedalını bırakabilirsiniz. Fren pedalını bırakmayacaksınız. El frenini çekmeden fren pedalını bırakırsanız aracınız kayar. Fark etmezseniz öndeki arkadaki araca çarpabilirsiniz. Ayağımız frende, eğer debriyajda dediğim gibi ayağınız yorulduysa vitesi boşa alıp debriyajı bırakabilirsiniz. Birinci viteste hazır bir şekilde beklerseniz sarı yandığında freni bırakıp gaz verip debriyajınızı kontrollü bir şekilde kaldırarak devam edebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar ışık yeşil yandığında hedefimiz 50 km hıza ulaşmak. Evet, sarı yandı. Freni bıraktım, gaz verdim. Kalkışımı yapıyorum. Hızım yükseldikçe vitesimi artırıyorum. Işıklardan kalktığınızda 50'ye çıkana kadar hızınızı yükseltirseniz, 50'den sonra da şu an olduğu gibi sabit bir şekilde giderseniz trafiğin akışını engellemiş olmazsınız. Kontrollü bir şekilde devam edersiniz. Evet, pazar semt pazarını görene kadar düz bir şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Bir bisikletli var. Hafif sola doğru kayıyorum. Sinyalimi verdim. Evet, yolun sağ şeridinden devam ediyorum. Pazar günleri eğer pazar varsa burada sağ şeritte çok fazla araba oluyor. Kendinizi sol şeride atıp hızınızı düşürüp kontrollü bir şekilde yavaş yavaş devam edebilirsiniz. Bu sağ tarafta gördüğümüz pazar semt pazarının olduğu yer. Pazar pazarına geldiğimde sol sinyalimi veriyorum. Aynadan kontrol ediyorum. Geçişime engel olan bir araç var mı? Yok. Omuz üstü bakıştan da şeridi kontrol ettim. Ve sol şeride geçtim. Sinyalimi kapatıyorum tekrar. Evet. Şimdi göbeğe, kavşağa yaklaşmadan önce hızımı 20'ye kadar yine düşürüyorum. Dönüş yapacağım çünkü. Sinyalimi veriyorum, sol sinyalimi. Vitesimi 2'ye alıyorum. Burası kontrolsüz bir kavşak. Yani kavşağın içinde olduğumuz sürece geçiş hakkı bize ait. Yine de yolu kontrol ederek sağ tarafımızı kavşaktan uzaklaşmadan, çok da yaklaşmadan kontrollü bir şekilde dönüyorum ve yolun sağ şeridinden devam ediyorum. Evet, dönüşüm bitti. Yine hedefim 50'ye ulaşmak. Hızıma uygun bir şekilde vites yükselterek devam ediyorum. Evet, pazar pazarını geçtikten sonra kavşaktan U yaptım. Tekrar geldiğim yöne doğru gidiyorum. Şimdi karşımda Atatürk Lisesi'ni görene kadar düz bir şekilde devam edeceğim. Gördüğünüz gibi hızıma uygun olarak sağ şeritten devam ediyorum. Dönüşlere, kavşaklara geldiğinizde bu tarz yola giriş olduğunda buralarda hızınızı düşürün. Sağ solu kontrol edin. Tekrar devam edin. Gördüğünüz gibi orta şeritten devam ediyorum. Buralarda ortadan devam ederseniz sizin için daha rahat olur. Sağ tarafa araçlar park etmiş oluyor. Evet, kırmızı ışık yanıyor. Hızımı düşürüyorum yavaş yavaş frenle ve duruma yakın debriyaja basıyorum. Aracımı durduruyorum.
Ve durunca vitesimi hemen 1'e alıyorum arkadaşlar. Neden? Kalkış vitesim 1. Birinci vites harici hiçbir vitesle kalkış yapamayız. Durduğumda hemen vitesimi 1'e alıyorum ve hazır bir şekilde bekliyorum. Sarı yandığında freni bırakacağım. Gaz vereceğim ve kontrollü bir şekilde debriyajımı çekerek aracımı kaldıracağım. Evet, freni bıraktım, gaz verdim. Debriyajı hareket ettiği yerde tutuyorum ki öndeki araçla da mesafemi korumam gerekiyor. Evet, şimdi yavaşça debriyajı bıraktım ve hızlanıyorum artık. Işıklardan hareket ettik mi arkadaşlar, hedefimiz 50'ye ulaşmak. Önünüzde bir araç olabilir. Sol sinyalinizi verip sol şeridi kontrol edip sollama yapabilirsiniz. Kurallara uyduğunuz sürece arkadaşlar yol üzerinde sollama yaparak vakit kaybetmemek için kontrollü bir şekilde devam edebilirsiniz. Evet, sağ sinyalimi veriyorum. Şeridi kontrol ediyorum. Ve sağ şeride doğru geçiyorum. Evet, kırmızı ışık yanıyor. Şimdi frenli ayağımla koydum. Aracımı yavaş yavaş yavaşlatıyorum. Evet, durmaya yakın şimdi debriyaja bastım. Aracımı durduruyorum. Vitesimi 1'e alıp hazır bir şekilde bekliyorum. Evet, sarı yeşil yandı. Kontrollü bir şekilde kalkarak hızlandıkça vitesimi yükseltiyorum ve devam ediyorum. Buralarda yollarda genişletme çalışması oldu arkadaşlar. 3 şeride çıktı burası. Orta şeritten kontrollü bir şekilde gidebilirsiniz. Evet, ileriye de bir ışık koyuldu. Bu ışığımız da yeni. Şu an yeşil yanıyor ama biz gidene kadar kırmızıya dönecek. Orada kontrollü bir şekilde duracağız. Evet. Şeridi her zaman ortalayıp gidelim arkadaşlar. Sağa ya da sola yaklaşıp araçları sıkıştırmayalım. Şimdi frene bastım. Durmaya yakın debriyaja basıyorum. Ve aracımı tamamen durdurduktan sonra vitesimi 1'e alıyorum.
Vitesimi 1'e aldım. Hazır bir şekilde bekliyorum. Yeşil ışık yandığında kalkışımı yapacağım. Evet, şu karşı tarafta tam karşımızda gördüğümüz Atatürk Lisesi arkadaşlar. Atatürk Lisesi'nin önündeki göbekten U yapacağım. Geri bu yöne doğru geleceğim. Şimdi buradan orta şeritten devam edeceğim. Döneceğim yere yaklaştığımda sol tarafa yanaşıp göbekten dönüş yapacağım. Evet, kalkışımı yaptım. Hızıma orantılı olarak vitesimi yükseltiyorum. Gördüğünüz gibi hedefim 50'ye ulaşmak. Işıklardan kalktım, hemen 1, 2, 3 yaparak 50'ye ulaşıyorum. Şimdi okula yaklaştım. Sol sinyalimi veriyorum. Sol şeridimi kontrol ediyorum. Geçiş yapmama engel herhangi bir araç yok. Evet, sinyalimi kapattım. Devam ediyorum. Kavşağa yaklaştığımda yine sol sinyalimi yakacağım. Evet, sol sinyalimi yakıyorum. Ve kavşaktan tekrar dönüş yapacağım. Şu an yeşil yanıyor ama hızımızı yine 20'ye kadar düşürüyoruz arkadaşlar. Kavşağa dönüşe girdiğimiz için. Hızımı 20'ye kadar düşürdüm. Burada arkadaşlar dur levhası var gördüğünüz gibi. Neden? Burası kontrollü bir kavşak. Sağ tarafımı kontrol ediyorum. Gelen bir araç yoksa eğer devam ediyorum. Evet, sağdaki araçlara yeşil yandı. Duruyorum ve bu araçlara yol veriyorum. Evet arkadaşlar, burada sağdaki araçlar durduğunda evet, oraya kırmızı yandı ve tekrar devam ediyorum. Yolun sağını da kontrol ediyorum. Evet, vitesimi yükselttim. Yine orta şeritten burada devam edebilirsiniz arkadaşlar. Burada yol genişletme çalışması oldu. Şeridimiz 3'e çıkartıldı. Evet, ışıklara kadar devam ediyorum. Orta şeritten devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sağ şeritte araçlar park ettiği için orta şeritten giderseniz eğer rahat bir şekilde şerit değiştirmeden kontrollü hızınızı da kontrol ederek gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ortalı gittiği için benim geçişime engel oluyor. Hiçbir zaman şeridi ortalayarak gitmiyoruz. Evet, yayalar var. Dikkatli bir şekilde. Yeşil yanıyor şu an. Evet, sarı yandı ve aracımı durduruyorum. Aracımızı durdurduğumuzda vitesimi 1'e alıyorum. Hazır bir şekilde bekliyorum.
Bu ışıklar yeni koyuldu arkadaşlar. Kontrollü bir kavşak gördüğünüz gibi. Atatürk Lisesi'ndeki önündeki göbekten döndükten sonra bu birinci ışığımız, ikinci ışıkta ikinci ışığa geldiğimizde sağa döneceğiz ve çarşamba pazarına doğru devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Yine orta şeritten devam ediyorum. Evet, ileride ışıklar var. Döneceğim yere yaklaştığım için ne yapıyorum arkadaşlar? Sağ sinyalimi veriyorum ve sağ şeride doğru yaklaşıyorum. Evet, sağ şeride doğru yaklaştım. Buradan ışıklardan sağa dönüyorum. Buradan sağa dönüş serbest. Tabii ki kontrollü olarak. Gördüğünüz gibi sol tarafta araçlar var. Sol tarafımı kontrol ediyorum. Ve müsait olduğunda kontrollü bir şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol sinyalimi veriyorum. Burada sağ tarafa araçlar park edili olduğu için zorluk çekebilirsiniz. Sağa döndüğünüzde kendinizi sol şeride atarsanız sol şeritten kontrollü bir şekilde burada devam edebilirsiniz. Evet, sol şeritten devam ediyorum burada. Evet, artık sağ şeridim müsait. Sağ sinyalimi verdim. Aynadan ve omuz üstü bakışla kontrol ettim. Sağ şeride geçtim, devam ediyorum. Evet, önümde bir kasis var arkadaşlar. Kasise gelmeden önce fren yaparak hızımı 20'ye kadar düşürüyorum. Hızım 20'ye düştükten sonra debriyaja basıp vitesimi 2'ye alıp kasisi geçtikten sonra devam ediyorum. Tekrar hızlanıyorum. Hızım 50'ye gelene kadar gaz verip devam ediyorum. Burada hız sınırı 70 arkadaşlar. Bölünmüş yol olduğu için 70'e kadar çıkabilirsiniz ama minimum 50'ye kadar çıkın ki sınav süreniz yetişsin.
Önümde bir engel olmadığı sürece sağ şeritten devam ediyorum arkadaşlar. Sol şeridi sürekli işgal etmiyorum. Evet, burada kasiste yavaşlayacağım. Vitesimi 2'ye alıp devam edeceğim. Evet, ileride ışıklar var. Sağ tarafa doğru duracağım. Hareket ettiğimde araçlar sıkıştırmasın. Sağ tarafa durursanız daha rahat hareket edersiniz. Evet, ışığımız yeşil yandı. Hemen vitesimi 1'e alıyorum ve devam ediyorum. Evet, sağ şeritten devam ediyorum. İleride sağ tarafta gördüğümüz Çarşamba Semt Pazarı, yani sınavımızın başladığı nokta. Tekrar Çarşamba Semt Pazarı'nın içine girip aracımı park ettim mi sınavın bitiyor. Güzergah gördüğünüz gibi gayet basit. Söylediğim noktalarda dönüş yaparak, kontrollü bir şekilde kurallara uyarak, sinyal vermeyi unutmadan, hız kurallarına uyarak pazar yerinin içine geldiğinizde sınavınız bitiyor. Pazar yerinin içerisine eğer aracı siz sürerek getirmişseniz zaten başarılı olmuşsunuz demektir. Evet arkadaşlar, burada tırların önünden gördüğünüz gibi sağa doğru dönüşlerde hızımızı her zaman 20'ye kadar düşürüp vitesimizi 2'ye alıp kontrollü bir şekilde yolun sağına doğru dönüyorum. Evet, yolun sağından devam ediyorum. Burası kalabalık olabilir, çok fazla araç olabilir. Sol sinyalimi veriyorum. Burada gayet kontrollü, gerekirse vitesinizi 1'e alarak yavaş yavaş kontrollü bir şekilde çıkabilirsiniz. Evet, sağ tarafa doğru devam ediyorum. Ve aracımızı çapraz bir şekilde durduracağım. Evet, aracımı durdurdum. Vitesimi boşa alıyorum. El frenini çekiyorum. Evet arkadaşlar, geldim pazar yerinin içerisine park ettim ve sınavımı bitirdim. Gördüğünüz gibi güzergahta dikkat etmemiz gereken neler var, neler yapmamız gerekiyor. Güncel olarak güzergahımız nasıl, bunu göstermeye çalıştım. Herkese başarılar dilerim. İyi günler.